İstanbul Sancaktepe'de aynı binada oturduğu kişinin saldırısına uğrayan genç kadın 17 bıçak darbesiyle ağır yaralandı. Geçtiğimiz günlerde Atatürk Mahallesi'nde meydana gelen olayda AE isimli şüpheli henüz bilinmeyen bir nedenle komşusu ŞK'ye saldırdı. Evinde tek olduğu öğrenilen ŞK, AE tarafından vücudunun çeşitli yerlerinden 17 kez bıçaklanarak ağır yaralandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine adrese polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kanlar içinde yerde bulunan ŞK, olay yerindeki ilk müdahalenin ardından İlhan Varank Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yoğun bakımda tedavi altına alınan kadının hayati tehlikesinin sürdüğü öğrenildi. Saldırının ardından kaçmaya çalışan AE, polis ekiplerince kısa sürede yakalanarak gözaltına alındı. Şüphelinin 4 ayrı suçtan sabıkasının bulunduğu iddia edildi. Emniyetteki işlemleri tamamlanan AE, çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Olayın nedenine ilişkin soruşturma devam ediyor.